Neyse bana bakarken çekin de en azından gözünü kırpmasın. Yok yok hayır.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Sergide fotoğrafınız da var. Evet.
Evet, hoş geldiniz size. Öncelikle herkesin Kadınlar Günü'nü kutlarım. Fotoğrafımı Cunda'da çektim. Kadınlar Günü diye pembe çerçeveli bir fotoğraf tercih ettim. Beğenildi, sergiye de katıldı. Tabii ki kadınlar daha estetik bakar. Yani kadın gözüyle daha kadrajlar, daha estetik olur. Öyledir ama genel olarak erkek arkadaşlarımızın fotoğrafları var, evet. Denk gelmemiştir sanırım bizim özellikle Balıkesir'de Kadın Olmak diye bir projemiz için çekildi bu fotoğraflar. Bir aylık falan bir çalışmaydı. Bazı arkadaşlar yeni çekti, bazıları eski fotoğraflarını verdiler. Ya daha çok Balıkesir'de kadın olmak deyince sanırım köydeki yaşamlar algılanıyor direkt olarak. Şehir içinden pek fotoğraf yok, genel olarak köydeki hayatlar.
Evet, genelde öyle, evet.
Orada öyle tabii, ne bileyim halı yapan kadınlar var, ekmek yapan kadınlar var. Bu şekilde Yaşam olarak algılanıyor böylece. Pek projeye uyum sağlamadı galiba. <laughs> Yaşıyor tabii ki ama daha böyle modern tarzda olduğu için denk gelmemiş diye düşünüyorum. Aynen. Benim herhangi bir çalışma değil. Zaten ben evi çekiyordum burada. Ev dikkatimi çekti. Sonra o bayan da oradan geçiyordu. Orada öyle muhabbet ettik. Diyalogumuz oldu. Bu şekilde fotoğraf çıktı.
Nerede çekiyor bu fotoğrafı?
Cunda. Mis kokulu adamız Cunda'da çekildi.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Önder Güçlü, Cumhuriyet Halk Partisi Şerefli Belediye Başkanı adayı. Evet.
Misafirlerimiz, Dünya Kadınlar Günü, Dünya Emekçi Kadınlar Günü çerçevesinde yaptığımız Balıkesir'de Kadın Olmak adlı sergimizin bir ortak projedir. Fotoğraflarıyla bize destek veren tüm üyelerimize öncelikle teşekkür ederim. Sergimiz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel değil, bir 30 günlük bir proje kapsamında bütün arkadaşlarımızın, fotoğraf veren arkadaşlarımızın çalışmasıyla ürünler elde edilmiş ve Balıkesir'in her yerine gidilerek Balıkesir'de kadın olmanın nasıl anlatılacağı fotoğraflara yansıtılmak istemiştir. Katılımcı arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepsini ayrıca Dünya Kadınlar Günü'nü bayan kadın arkadaşlarımızın kutluyorum. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Ahmet abi veyahut da Fikri abi. Şöyle buyurun, çiçeğinizi eşinize verin ve siz de katılımcılarından Fikri Bey de fotoğrafında olan çiçeği bir arkadaşımıza.
Ben İlknur Hanım'a takdim etmek istiyorum.
Çok zarifsiniz.
Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. <laughs> Bakarız.